Veteriner hekimimiz olmuş, bir de saldırıya uğrayan. Lütfen sağlıkta şiddet yasasında nasıl bakanımız, Sağlık Bakanımızın Fahrettin Bey'in, Fahrettin Koca Bey'in bütün vekillerden oy istiyorum çağrısına hepsi, bütün vekillerimiz katıldıysa aynı şekilde veteriner hekimlerimizin de haklarını koruyalım. Çünkü şu günlerde de çok iyi anlıyoruz ki hem koronavirüs hem Ramazan et üretimiyle ve etin üretime gelmesi için hayvan yetiştiriciliğiyle ilgili en önemli konuyu veterinerlerimiz oluşturuyor. Tüm veterinerlerimizle biz hep bir arada olmak istiyoruz. Bunu da bir kez daha ifade edelim. Bu arada Kars Milletvekili Profesör Doktor Yunus Koç hayvanlardan insanlara doğru bir bulaşma olmadığını net olarak açıkladı son kez bugün de sokak hayvanlarına karşı eziyet edenlere ki bugün şu üzüntüyü de yaşıyoruz. Bir yavru köpeği, 4 aylık bir yavru köpeği yerden yere vurarak öldüren bir insan müsveddesini görüyoruz. Efendim telefon bağlantısı hazır. Türk Veteriner Hekimler Birliği Başkanı Sayın Ali Eroğlu, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, teşekkürler.
Sayın Başkanım, Dünya Veteriner Hekimler Günü'nüzü şahsınızda ve tüm meslektaşlarınızın kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Efendim bu bugün nasıl ortaya çıkmış bize anlatabilir misiniz?
Evet, bu yıl 20.si kutlanacak. 2000 yılında Dünya Veteriner Hekimleri Birliği ile Dünya Hayvan Sağlık Örgütü'nün girişimleri sonucunda veteriner hekimlerin çalışmalarını, faaliyetlerini, mesleki önemlerine kamuoyunun dikkatini çekilmesi amaçlanmış ve bu iki örgüt tarafından 2000 yılında Nisan ayının son cumartesi günü hangi tarihe rastlıyorsa Dünya Veteriner Hekimler Günü olarak ilan edilmiş. Ülkemizde de 2001 yılından bugüne bu tarih Dünya Veteriner Hekimler Günü olarak kutlanıyor. İlki 28 Nisan'daydı 2001 yılında. Bu yılda bugün yani 25 Nisan son cumartesi günü olduğu için Nisan ayının Dünya Veteriner Hekimler Günü. Dünyada 500 bini geçen veteriner hekim tarafından yaklaşık 6 kıtada çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Biz de ülkemizde geçtiğimiz yıllarda tabii şimdi olağanüstü malum bir süreç yaşanıyor. Bu açıdan bu sene yapacağımız etkinlikleri iptal ettik. Ancak sosyal medya kanalıyla ve diğer basının yazılı ve görsel basınımızın ilgileriyle bugünü kamuoyunun gündemine taşımak istedik. Malum dünyada bir Covid-19 pandemisi yaşanıyor.
Burada da bu pandemi içerisinde veteriner hekimlerin gerek hastalığın çıktığı Çin'den itibaren daha sonraki Amerika ve diğer Avrupa ülkeleri ve ülkemizde veteriner hekimlerin zoonotik bir hastalık olması dolayısıyla bu pandemi içerisindeki önemleri, çalışmaları biz birlik olarak Ocak ayından bu tarafa gündeme getirdik. Dolayısıyla veteriner hekimler bir kez daha anlaşıldı ki sağlığın olmazsa olmazı olan meslek mensuplarıdır. Biz bugün dolayısıyla tüm veteriner hekim meslektaşlarımızın gerek ülkemizde gerekse ülke dışındaki bütün meslektaşlarımızın Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyoruz. İnşallah ülkemiz için, mesleğimiz için daha iyi yarınlara vesile olmasını diliyoruz.
Başkanım, tabii sizin sayenizde viroloji bilimini biz de keşfettik ve viroloji profesörümüz burada virüsle ilgili konuları açıkladı. Türkiye'deki virüslerle ilgili ana bilim dalının viroloji olduğunu, veterinerlik olduğunu hep beraber gördük. Sayın Abbas Güçlü de bunu Milliyet'teki köşesinde yazdı. Veterinerlik eğitiminin temelinde zaten bu virüs işi var. Bu konuda da biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Şimdi şöyle, veteriner hekimlik eğitimi, burası çok önemli. 1762 yılında Fransa'da Veteriner Fakültesi kurulmasıyla başlıyor. Bakın hem 18. hem 19. yüzyılda dünyada sığır vebası salgını var. Sığırlarda görülen bulaşıcı salgın bir hastalık.
Ve bu salgın dolayısıyla
Dünyada o zaman da bir salgın yaşanıyor ve milyonlarca hayvan bu hastalıktan hayatını kaybediyor. Dolayısıyla bütün ülkelerde beslenme sorunu ile karşı karşıya geliniyor hayvansal proteini karşılama açısından. Şimdi 1760 şunu demek istiyorum. Yani Fransa'da 1700 altında bir şey yatıyor, salgın bir hastalık, yani veba hastalığı yatıyor.
kurulmasının 62
Aynı şekilde ülkemizde de 1842 yılında yine sığır vebası salgını var ve ilk defa veteriner fakültesi, yani veteriner hekimlik eğitimi 1842 yılında da viral bir hastalık sebebiyle ortaya çıkıyor. Yani uygulamaya konuyor. 1842'den bu tarafa veteriner hekimlik eğitimi devam ediyor. Yani gerek viral gerek bakteriyel salgınlarda veteriner hekimler tarihi tecrübeleri olan, tarihi birikimleri olan, altyapıları olan meslek mensuplarıdır ve bu tür hastalıklara da yabancı değiller. Çünkü geçmişte, yani son 150 yılda, özellikle 120 yıldan bu tarafa bu hastalıkla ilgili, daha doğrusu virüs ve bakteriyle ilgili çalışmaların içerisinde olmuş birçok meslektaşımız mesela atlarda insanlara bulaşan ruam hastalığı dolayısıyla kendi hayatlarını kaybetmişler.
İşte sığır vebasıyla ilgili ilk defa serumu üreten Adil Mustafa Şehzadebaşı 1897 yılında, daha sonra diğer difteri Süreyya Tahsin Aygün profesör, ordinaris profesör kök hücreyle ilgili ilk çalışmaları yapmış.
Üzerinde çalışmalar yapılmış.
Aşılar çok kısa bir süreyle kullanılması gerekirken 4 yıl gibi miadını uzatmak üzere, yani 4 yıl içerisinde kullanılacak şekilde çalışmalar yapmış. Daha sonraki dönemde işte İstiklal Savaşımız sırasında da yine veteriner hekimler sahada ve cephedeler. Maraşal Fevzi Çakmak'ın çok güzel bir sözü var. O zaman sığırlarda veba hastalığı var, sığırlar telef oluyor, askerin besleme kaynağı ortadan kalkıyor ve cepheye götürülen serumlarla, aşılarla hayvanların sağlığına kavuşturuluyor. Diyor ki Fevzi Çakmak Paşa, eğer diyor veteriner hekimler olmasaydı diyor biz İstiklal Savaşımızı kazanamazdık.
Beslememesi insanlığı
Dolayısıyla hani bir söz var şöyle, onu da burada söylemek isterim. Yani beşeri hekimler insanı, veteriner hekimler insanlığı tedavi eder şeklinde tarihe mal olmuş bir söz var.
İnsanlığı tedavi eder.
Şimdi o günden bugüne, yani dünyada mesela sığır vebası hastalığının eradikasyonunda ki kısa, yani 2011'lerde filan 2010 yılında tamamen dünyadan eradike edilmiştir. Bunun gibi birçok hastalığın eradikasyonunda ortadan kalkmasında veteriner hekimler, işte özellikle ülkemizde yakın tarihte kuş gribi vakası yaşandı değil mi?
Evet efendim.
Yani bu kuş gribinde de veteriner hekimler gerçekten tarihi deneyimleri, tecrübeleri ve bilgileriyle, altyapılarıyla işin üstesinden gelmiş oldular. Tabii bütün bu çalışmalar, belki zoonoz dediğimiz hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıkların efendim hayvanlarda önlendiği takdirde, koruyucu önlemler geliştirildiği takdirde ve hastalıktan sonra da eğer uygun aşıları yapılmış ise insan sağlığı kurtarılmış olacak.
Evet.
Şimdi bugün veteriner fakültelerinin uzun yıllardan beri şu anda ülkemizde 25 veteriner fakültesinde yaklaşık 55 virolojiyle uğraşan virolog bilim adamımız var.
Başka
Ve malum işte birkaç konsorsiyum şeklinde aşı ve serum çalışmalarına başlanıldı. Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Pendik, İstanbul Pendik'teki Veteriner Kontrol Enstitüsü'nde sayın hocalarımız başladılar. Üç değerli hocamız profesör veteriner hekim. Yine Bornova'da, İzmir'de Veteriner Kontrol Enstitüsü'nde benzeri çalışmalar başlatıldı. Ayrıca önemli merkezlerden bir tanesi de Ankara Etlik'te Veteriner Merkez Kontrol Enstitüsü. Burada da biz Sayın Müdürüyle ve oradaki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Bizim bilim kurulu üyelerimiz de var.
Orada da serum çalışmaları, yani hastalara verilmek üzere ki hasta döneminde önemli olan şey serumdur. Antiserum çalışmalarına başladılar. Hızlı bir şekilde devam ediyor.
Başkanım, tabii teknik yönetmen ifade ediyor. Bizde süre sınırlı. Son 3 dakikamız kaldı artık. Bu özel günde bir üzüntümüz var tabii hep beraber. Mecliste oy birliğiyle bütün partiler, bütün milletvekilleri sağlıkta şiddeti geçirdi ama veteriner hekimler buna dahil edilmedi.
Evet, maalesef biz basın açıklamamızda da bu konuya çok vurgu yaptık. Biz yani izahını yapamadık daha doğrusu. Anlayamadık böyle bir sonucun çıkmasını hiç beklemiyorduk. Veteriner hekimler gecesi gündüzü yoktur. Bak şimdi şu pandemi sırasında bir taraftan laboratuvarlara kapandılar. Yani aşı, serum ve diğer biyolojik şeylerle ilgili çalışmalar yapıyorlar. Diğer taraftan sahadalar. Yani şu anda ülkemizde değişik hayvan hastalıklarına karşı sahada gece gündüz demeden aşılama çalışmaları, koruyucu çalışmalar, efendim tedavi hizmetleri ve özellikle halkımızın gıda güvenliği için, yani hayvanların gıda olarak tüketilecek olan hayvanların kontrolü, kesimden önce, kesimden sonraki kontrolleri, yani sağlıklı gıda için ve ayrıca yine çevrenin temizliği, çevrenin hijyeni açısından, çevre sağlığı açısından dezenfeksiyon işlemlerinin içerisinde, diğer taraftan yine sahipsiz sokaktaki hayvanlarımızın daha iyi yaşam koşullarını oluşturma açısından gece gündüz demeden çalışıyorlar. Ve bugün dünyanın kabul ettiği ki Dünya Veteriner Hekimleri Günü her yıl bir temayla kutlanıyor. Bu senenin teması insan ve hayvan ve insan sağlığı için çevreyi korumak. Bu temaya göre de dünyada etkinlikler yapılıyor. Yani tek sağlık konseptinin içerisinde, daha doğrusu tanımı hayvan sağlığı, insan sağlığı ve çevre sağlığı. Bu konsepte çalışmaların içerisinde veteriner hekimler de yer alıyor. Dolayısıyla veteriner hekimlerin işin aslında insan sağlığına hizmet eden meslek grubu. Şimdi bu çalışmaları sırasında da çeşitli bizde var. Yani görüntüleri var, tespitleri var. Çok değişik şiddetle karşılaştılar. Hala 1,5-2 ay önce saldırıya uğrayan bir arkadaşımızın bileği, ayak bileği paramparça oldu. Hala düzelemedi. Alçılı vaziyette şeyine devam ediyor. Yani gün geçmiyor ki böyle saldırılarla karşılaşsın. O zaman direkt insan sağlığına da hizmet eden meslek mensuplarının mecliste sağlıkta şiddet yasası görüşülürken oradan ayrı tutulmasını dolayısıyla Sebebini biz anlayamadık. Gerçekten de Türkiye'deki bütün veteriner hekim arkadaşlarımızı büyük bir üzüntüye soktu. İnşallah önümüzdeki süreçte sayın meclis üyelerimiz, sayın vekillerimiz daha sağlıklı, daha efendim anlayışlı bir yaklaşımla bu konuyu çözülür diye bekliyoruz efendim.
Efendim bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir kez daha size nezdinizde tüm dünya veterinerlerinin Veteriner Hekimler Günü kutlu olsun. Siz de söylediğiniz viroloji olarak insan sağlığına koronavirüste de büyük hizmet ediyorlar. Çünkü şu anda laboratuvarlarda çalışıyorlar. 3 merkezde özellikle belirttiniz. Ve yolları açık olsun. Ramazan'da da kırmızı et tüketimi zaten artıyor. Bunu en büyük sağlayıcısı da veterinerler tabii.
Ben çok teşekkür ediyorum efendim yayınınız için. Sesimiz olduğunuz için sağ olun.
Hürmet ederiz. Evet efendim, Dünya Veteriner Hekimler Günü'nde Türk Veteriner Hekimler Birliği Başkanımız Sayın Ali Eroğlu ile birlikteydik. Biz de bir kez daha yineliyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Lütfen efendim 5 Mayıs'tan sonra ilk işiniz sağlıkta şiddet yasasında eksik kalan veteriner hekimler için özel bir düzenleme yapmanız, kanun geçirmeniz. Efendim bugünlük de bu kadardı koronavirüs özelde. Bizden sonra Ahmet Yardımcı ile İyilikten Sağlığa var. Kanal 5'ten asla ayrılmayın. Kanal 5 ailenizin kanalı efendim. Ve her akşam iftar saatinde de Kanal 5 özel programını seyrediniz. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.